Evet, bugün de bahçemizi kazıyoruz. Kısıtlamadan sonra köye gelmeyi düşündük. İyi ki de gelmişiz. Temiz bir köy havası alıyoruz. Babam da herhalde çilekleri ayırıyor. Oo, baba ne yapmışsın buraları ya?
Evet, bugün kızım her sene ne yapıyoruz? Yapacağımız iş şu. Belliyoruz. Çilekleri çıkarıyoruz. Fide olan çilekleri.
Evet.
Burayı düzlüyoruz, gübreliyoruz. Yabani otlardan arındırıyoruz. Görüyorsunuz hep yabani ot basmış.
Evet, şuraları gösterelim şöyle.
Bu çilek görüyorsunuz.
Çok çabuk şey yapıyor değil mi? Atıyor baba bu.
Bak bunları göster kızım.
Göstereyim onları da.
Yabani ot. Bunları bu şekilde alıp kazmanın ucuyla alıp
Üstten üstten mi alıyoruz baba?
tabi otlarını alıyoruz. Bunları tamamıyla alıyoruz. Çünkü bunlar çilek verimini engelliyor. Bu şekilde toprağını atmıyoruz dışarı. Sadece yabani otlar atıyoruz. Bu şekilde çakıla bırakıyoruz. Daha sonra bunları buradan alacağız.
Atacağız ha onları.
Evet. Bu şekilde.
Bu patates de çıkmış burada.
Daha önce patates ektiydik. Bunlar değişti diyoruz biz. Evet, bunlardan ikişer üçer tane şey de veriyoruz.
Deşti yani.
Bir kökten yaklaşık bir kilodan fazla şey çıkıyor. Patates çıkıyor. Hem de iri çıkıyor.
Oo, çok iyi.
Bir de bu sarı patates çok güzel. Şey çok güzel.
Oh baba, şimdi şehirde olup da gelmek isteyenler var ya, oh. Olsa da yesek derler biliyor musun? Taptaze daha.
Kızım biliyorsun ben arıcılık da yapıyorum.
Aynen. Bahçe işlerimiz de var.
Evet, arıcılık, bahçe, erik ağaçlarımız var, armut ağacımız var, dut ağaçlarımız var, böğürtlenimiz var.
Ağaçlarımızı da gösterelim şöyle.
Bu sene ilk defa badem ağacı aldık. Çileklerimiz var, her şeyimiz var.
Evet.
Köyde hayat başka. Gördüğünüz gibi bugün cuma sela veriliyor. Cuma selası.
Virüs nedeniyle Cuma'ya da gidemiyorsun değil mi baba?
Evet, evde kalıyoruz maalesef.
Olsun, Allah başka dert vermesin ne diyelim.
Çünkü hükümetin yapmış olduğu bütün hizmetlerin karşısında bizim de dikkatli olup hükümete, devlete yardımcı olmamız lazım virüs konusunda.
Yani hepimiz dikkat etmek zorundayız mecburen.
Dikkat etmek zorundayız. Bu şekilde yapıyoruz. Görüyorsunuz yaban otları. Bunları alıyoruz. Biraz sonra bu şey etmiş çilekleri fidalayacağız.
Evet, fidalamayı da gösteririz zaten.
Evet. Bunlar da daha önceden çıkan
Onları da gösterelim baba.
marullar bunlar.
Oo.
Görüyorsun fideler. Fidelerimiz hazır. Soğanlarımız, karalağanamız. Gördüğünüz gibi.
Aa, benim kızım da ne güzel yapıyor. Dedesi bir dakika, onu çekiyorum şimdi. Babasıyla.
Sen orayı çektin.
Banalya sen ne yapıyorsun anneciğim? Geziyor musun sen? Evde çok mu sıkılmışsın sen ya? Yerim seni.
Oo, ne kadar güçlü bu kız ya. Bak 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 bak, annesi bak nasıl basıyor bak.
Bakayım bakayım bakayım.
1, 2, 3.
Oo, benim kızım köye geldi geleli çok güçlendi.
Ha.
Oo, maşallah maşallah.
Dur. Gel.
Babası iyi öğretmişsin baksana. Nasıl yapıyor benim kızım.
Yavaş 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 yavaş.
Ah ah ah.
Acıdı mı?
Aferin sana Bahar.
Ama otları sonra toplayacağız değil mi?
Evet, buralar niye böyle otlar şey olmuş hep üstünde? Niye öncesinde almadınız bunları?
En son ayıklayacağız.
Hmm.
Yavaş yavaş.
Baba ben zorlatıyorum.
Heh.
Anneme yardım ediyorum.
Aferin. Yemek yaptınız mı akşama?
Akşama yemek yaptık tabii ki. Mangal yapacağız bugün. Etli, aa tüh, onu çekmedik. Etlerimizi de soslamıştık. Neyse bir dahaki sefer onu da gösteririz.
İftara mangal mı?
İftara mangal var, bulgur pilavı var. Bir de ayran yaparız yanına. Aa, ya da kolamız da var.
Ay, ay. Ah şimdi olsa. Şimdi tam zamanı aslında da. Kızım dur. Çık oradan. Sen çık oradan. Çık be. Çık kızım.
Evimizin üst katını da yeni yaptık. Küçük de evimiz. Bir üst kat çıktık şöyle.
Tamam. Sen biraz dinlen istiyorsan. Şurada dur.
Burada da ağaçlarımız var.
Şurada dur. Buraya gel. Bak buraya gel. Buraya gel. Orada dur. Ben oraya kadar getireyim bunu. Biraz tek başıma yapayım. Ondan sonra sen yardım et, tamam mı?
Bunların çoğu erik ağacı. Şu erik ağacı mesela.
Çık.
Çok işte. Baba. Aslında.
Akşama tatlımız yok ya. Ne yapsak ki tatlı?
Bir boş ver.
İlk önce yemeği mi yiyelim?
Önce su.
Önce su.
Susadık. Gübre de atılacak herhalde. Sorsana bana.
Ne yapacak? Ne olacak?
Şu gübre herhalde toprağa atılacak temizledikten sonra.
Baba, şu gübre toprağa mı atılacak?
Başka var mı gübre?
Tabii tabii, yanmış gübre.
He, şurada yanmış gübremiz.
Bizim her şeyimiz doğal. Doğal olmayan hiçbir şey yok.
Oh baba ne güzel yaptın oraları tertemiz ya.
Böyle uğraşmak lazım. Toprağa uğraşırsan, sen toprağa bir şeyler verirsen toprak da seni hiçbir zaman için yanıltmaz.
O toprak da güzel sanki. Ne güzel şey yapıyor böyle.
Evet, evet.
Köpük köpük sanki.
Evet, daha böyle kabartacaksın toprağı.
Oh.
Bu da böğürtlenimiz.
Ha, onu da gösterelim.
Sen bırak. Burayı kaldıramazsın sen, dur.
Gördüğünüz gibi bu da dikenli böğürtlerimiz.
Kendi onu da gösterelim.
Çok kan yapıcı bir.
Oo baba dikenli dikenli baksana.
Evet.
Ay.
Ben yapacağım.
Her yerinde dikeni var. Ay.
Ebru bak, ilerideki de dikensiz. Pembe bir rengi var, çok güzel.
Hangisi? He, şuradaki.
Evet.
Hadi. İyi. Gel Banu de yapıyor, gel hadi.
Aa, Banu Ali'yi de çekelim, durun. Benim kızlarım hemen uyum sağladı, hemen.
Bas ayağını.
Bana ayağına.
Bas ayağını. Bas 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 bas. Ha.
Aferin Banu Ali ya.
Tamam. Çocuklar AVM'ye gidemiyor artık. Mecbur köyde böyle işlerle uğraşacağız.
Daha güzel bence. En azından doğayla iç içeler. AVM'de hep sanal her şey.
Tabii.
Telefon sürekli.
Ah, aferin benim kızıma.
Sen de.
Gel gel. Bas. Bas kızım. Allah. Allah. Aferin benim kızıma. Tamam çık oradan. Çık. Tamam bir daha bir daha. Dur bekle bir daha. Gel.
Sen ben tamam mı bana ya?
Gel şuradan alalım. Gel bas şuraya. Heh, bas. Bas ayağını. Bas. Oy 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 oy. Güce bak güce.
Ben de size.
Tamam. Tamam çıkın artık hadi. Yeter.
Baba sen de.
Sizin küçük küreğiniz yok mu?
Hayır.
Aslında küçük kürek vardı biliyor musun? Onu getirmedik. Getirsek çocuklar onlarla çok güzel oynarlardı.
Keser de olur aslında. Keserle daha iyi yaparlar.
Bir yerlerini falan acıtırlar ya.
Yavrum yavaş.
Banu Ali ya gel anneciğim, bilibillere bakalım biz. Gel bilibillere bakalım gel.
Heh.
Gel bilibillere bakalım gel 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 gel.
Allah.
Gel anneciğim gel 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 gel. Neredeymiş bu bilibililer? Çağıralım mı şuradan? Bilibililer. Gelmiyor mu Banu Ali? Çağırsana bilibilileri. Bili bili bili.
Oy yavaş. Şurayı ben alayım, burayı sen yapamazsın. Dur.
Hii, gelmiyor mu Banu Ali ya?
Orada bir taş var gördün mü?
Aa, gelmiyor. Gel babanın yanına gidelim hadi, babayla oraları kazın beraber hadi. Hadi yürü anneciğim.
Baksana geçen sene.
Evet evet, patatesler çok güzel. Ay Gökhan.
Getir şuraya atak da sonra ekersiniz.
Dur.
Da buraya bayağı birikti.
Birikti mi o? Dur ona bir bakalım.
Geçen.
Oo, bayağı birikmiş.
Allah. Kalk kızım kalk. Kalk yavrum. Dur benim kızım.
Bunlar deşti oluyormuş.
Ne oluyor?
Hadi baba.
Deşti. Adı ya, bizim bu yöresel adı deştiymiş.
Değişti.
Yani bir önceki seneden kaldığı için o tekrar ekiliyormuş.
Değişti. Zamanı geçti.
Baba patates.
Tamam.
Kalk.
Ha bak benim kızım da patates buldu bak bir tane.
Aa Bahar, hem de kocaman buldun.
Aferin benim kızıma. Bunu da atalım mı oraya?
Evet.
Getir göstereyim bak anne.
Oh.
Çık.
Taze taze. Ay.
Az öyle yapma dur. Oraya atmayacağız dur. Kovanın içine atacağız.
Bahar'ın eline versene babası, atsın oradan.
Heh. Dur atayım bak.
Bir daha çıkar onu alır.
Bir daha çıkınca Bahar alsın onu da Bahar atsın.
Tamam hadi bakalım. Solucanları atsın bari.
Solucanları. Bahar, solucanlara elini sürebilir misin?
Ha?
Solucanlara elini sürebilir misin anneciğim?
Hayır.
Neden?
İşte korkuyorum.
Bahar ne güzel yapıyorsun anneciğim. Sen iyice alıştın ya. Gel.
Nerede?
Gel dedeye bakalım annem.
Adam bu işi becerdi de.
Yeter.
Sen yat orada, sen yat. Bağlı.
Evet, şu an anneme babam bir serzenişte bulunuyor.
Dur kızım, dur bunu alayım ben, sen kaldıramazsın. Çok yoruldun sen, ben şöyle alayım ondan sonra sen yap. Şöyle de ben alayım gel.
Bunlar ısırgan. Eldiven olmasa adamın elini salıyor.
Şunu da alayım ondan sonra sen yap.
Ama baba ısırganın çok da faydası var. Özellikle arılara.
Evet.
Vücutta birçok şeye faydası varmış. Okumuştum bir ara da.
Kansere falan iyi geliyor. Bunu yemeğini yapıyorlar.
Aynen.
Bizim burada çok oluyor.
Lapasını falan da yapıyorlar.
Çok aşırı oluyor.
Kendi kendine büyüyor değil mi ısırganlar baba?
Evet, tamamen doğal, yabani bir bitki.
Sen çık oradan, sen çık oradan.
Her sene temizlememize rağmen çıkıyor. Şu görmüş olduğunuz da pazı. Bunlar.
Pazıları bırakıyorsun herhalde.
Evet. Bunlar da çok atıyor. Her tarafa dağılıyor.
Baba senin arılar geldi buralara. Vızır vızır.
Gelsin.
Efendim?
Birkaç tane çilek fidesi götür.
Götürelim aynen. Terasa ekeriz.
Aynen, abla bile de
Ekin ekin.
Aynen.
Ama şeydin.
Oradan da ekle.
Hayır hayır bana ne?
Gübre toprağa şeydin.
Aha, toprakla Gökhan aslında buradan toprak da götürsek biliyor musun?
He? Ama şuranın toprağı güzel.
Evet. Toprak da götürürüz.
Aynen aynen.
He, çuval götür.
Aynen.
Gökhan ne yapın biliyor musun? Dar uzun saksılar var.
Aynen var onlarda.
Şöyle uzun Gökhan. Şöyle uzun dar.
He. Doğru doğru.
Onlara dikin.
Aynen.
Anlatabildim mi?
Terasa koyarız.
Aynen, bir şey olsa yeter ya. Görüntü var.
Aynen öyle.
Allah.